Deli kim oğlum o? Gel. Gel oğlum. Hırsa bak hırsa. Şuradaki köpeğe. Aferin oğlum. Aferin. Tamam oğlum. Aferin deli. Dur oğlum, dur babacığım. Tamam tamam tamam. Hop dur. Dur. Aferin oğlum. Hay maşallah. Hay maşallah. Hırsı, salı, her şeyi dört dörtlük. Aferin oğlum. Aferin. Hay maşallah. Öldürür, öldürür. Önüne birini alsın öldürür.